Video mu çekiyor? Ben, ben de var ya resim çekeceğim diye poz veriyorum ha.
Yok. <laughs> Trolleyecektim az kalsın ya. Burası neydi? Sözler Köşkü Ato- Atölye.
Atölyesi burası.
E bizim online fikir atölyesi vardı abi.
Evet.
Niye satış koyuyorsun? <laughs> Arkadaşlar Sözler Köşkü atölyedeyiz. Burada biliyorsunuzdur belki son videonuzun ismi neydi?
Zikirmatik.
Zikirmatik deneyi.
Şuraya tıklayın.
<laughs> Şu başımın üstünde yeri var.
Tamam.
Heh. Az önce bir video çektik. Çok Allah'ın izniyle güzel bir video. Bu da Sözler Köşkü kanalında yayınlanacak değil mi?
Evet. O da şurada.
<laughs> Ee, inşallah izleyin. Biz çok keyif aldık. Lezzetli bir videoydu. Yatsıyı geç saate bırakan gencin dramı oldu yani.
Güzel başlık oldu bu arada.
<laughs> Öyle mi? Şimdi arkadaşlar e, bizim projelerimiz de devam ediyor. Bir yandan Sözler Köşkü'ne geldik. Fatih abiyle de bir e, istişareler hem yapacağız. Bir yandan da güzel videolar hazırlıyoruz.
İstiyorsan gezdir içeriye, objeleri falan görsün arkadaşlar.
Ha, evet şöyle gezdirelim.
Şu kameramanı da bir göster Allah'ını seversen var ya çocuğun içi karardı ya.
<laughs> Kameraman can atıyor abi. Abi, abi bir kere abi diye. <laughs> Evet arkadaşlar burası atölyenin en atölye kısmı. Burada priz.
Ama stüdyonun dışına çıkmazsan sevinirim.
<laughs> Evet stüdyomuz buradan başlıyor. Arkadaşlar burada böyle adını vermek istemediğim böyle hani üst düzey kafelerde falan göreceğiniz işte bir limonata alabilir miyim falan diye içinizden dua edersiniz ya inşallah limonata beş liradan pahalı değildir falan.
Frappe bardağı.
Bir gelir yirmi beş lira. <laughs> O tarz kafelerde karşılaştığımız e, kavanoz. Bildiğimiz aslında düz babaanne sürahisi kavanozu.
Çok entelli, çok...
Biraz modernleştirmiş abi.
Şu Osman Sungur Yeken'in son çıkan kitabı değil mi?
Böyle bir Aa, evet şu da Fatih Yağcı'nın son kitabı.
Ha benimki de mi o çıkmış ya?
<laughs> Ya şansa bak.
Hay aksi.
Evet, seviyorsan git konuş bence. Tabii neyi seviyorsan, kimi seviyorsan kitabı okuyunca göreceksiniz. Burada da son zamanların bir fenomeni. <laughs> Aşık da mı olmayalım arkadaşlar. Bu kitabı okuyun. Bu kitabı okumayın.
Onu oynamazsan
Şu kitabı okumayın hele hiç. Kim olduğu belli değil. Harun Serkan Aktaş. Ama şu yeşil olan ben tavsiye ediyorum yani.
maşallah ya. Çok ihlaslı bir kardeş.
<laughs> Yani ben açıkçası kendisini takip ediyorum yani fırsat buldukça. Evet, burası yani benim stüdyonun en sevdiğim yerlerinden birisi. Ne yazıyor burada? Heaven, cennet. Burada thankful, art, art niyetli olmadıklarını ifade. <laughs> Words, sözler, happy. Yani siz aslında bile hep tek tek şey yapmaya gerek yok. Yani işte bir takım e, İslami çağrışımlar yapan İngilizce kelimeler diyelim. <laughs> Burada e, sanatsal çalışmalar. Yani hani bazı sanatsal çalışmalar olur ya, e, yapan adam onun çok böyle sanatsal olduğunu düşünsünler ama ne manaya geldiğini ben de bilmiyorum der ya. Yani bu da o tarz bir şey. Yani <laughs> sen <laughs> şirketin sahibi geldi.
Nasıl yani? Yardımcı olayım. Of. <laughs>
<laughs> Kaçın, patron geldi.
Bak şunlar dediğin gibi ama. Çok sanatsal gözüküp aslında böyle boyayı ata ata yaptığımız şeyler. Yakından göster.
Şöyle.
Mesela şunlarda hiçbir sanat yok arkadaşlar. Hani tesadüfen mi oluşmuş? <laughs> Biz yaptık evet ama yaparken şöyle düşündük. Hani Picasso'nun falan tabloları var ya, baktığın zaman diyorsun ya ne var lan bunda diyorsun. Adam gidiyor onu bir trilyona satın alıyor. Dedik belki o sanatsal bakış açısını yakalarız dedik.
Şu televizyonu da göstermek istiyorum. Yani bu
Evet, tüplü televizyon. Bir zamanların efsanesi.
<laughs> çalıştır tuşuna basarken
Dikkat et elinde kalmasın. Bu plakçalar çalışıyor bu arada. Elektriğe takabiliriz birazdan.
şu mu? Hakikaten orijinal objeler. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Arkadaşlar buradan çok güzel videolar çıkacak. İnşallah çok geniş kitlelerin böyle imanlı kurtulmasına vesile olacak. Kameraman sen de gel hadi.
Allah razı olsun abi.
Kameraman arkadaşımızın videosu için de tıklayamazsınız çünkü videosu yok.
<laughs> Şuraya.
Senin niye hiç videon yok düşündün mü? Bu kadar böyle abilerin, arkadaşlarının var.
Hiç düşünmedim abi.
Üçüncü sınıf insan muamelesi değil mi abi?
Yok abi ya, olur mu? Yani arkası daha güzel, arkası daha lezzetli.
Tişört güzelmiş bu arada.
Sağ ol abi.
Senin de videon var ya, ben hatırladım.
Aa var var.
Var var.
Doğru şey var, kültürel Müslümanlar var.
Onu şuraya koyuver Osman ya.
Ya. Arkadaşlar videoda bir sürü tıklanacak yer olacak. Tıklayın yani, her yere tıklayın, bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Takipte kalın. Sözler Köşkü'nde akşam sohbet var. Serkan, ben, Fatih abi birazdan oraya geçeceğiz. Ondan sonra da yarın biliyorsunuz bir damadımız var. Artık Fatih abi kara kara şu an, yani az önce videoda bahsettik, veresiye satan bir kişiyi daha yolcu ediyoruz.
Cenazemiz var.
Ceyhun evleniyor. İşte bizim için de hani bir çeyrek altın kaybı demek yani.
Ne güzel. yirmi lira takacağım.
<laughs> yirmi lira mı? Abi yapma ya. Yani ben de bile elli lira taktım.
Çeyrek altına benzeyen böyle yarım gramlık, bir gramlık böyle kağıt gibi böyle ince şeyler varmış.
Altın kokusu. <laughs> Altın kokusundan yapıyorlar be. <laughs>
Serkan'a dikkat etmek lazım ya.
Serkan bir tane altın koyarken video kayıtlarını inceleyin arkadaşlar. Yarın öbür gün sizin de düğününüze gelip çeyrek bırakıp tam altın alabilir. Dikkat edin.
Aman diyeyim.
Aman diyoruz yani. Evet, Fatih Yağcı vlog hazırlığına girerken ben hemen parazit girdim yayına.
Bana çevir mesela, ben konuşuyorum. Bana çevir.
Sözler Köşkü sohbetine gidiyoruz.
Bana çevir lan.
Arkadaşlar daha önce hiç bilmiyorum vlog içinde vlog yaşadınız mı? Biz buna vlogception diyoruz. Inception.
El alemin vlog var da bizim yok mu?
<laughs>
Evet, vlog çekimimiz başladı. Şu anda Osman Yeken de vlog yapıyor. Ben de aynı anda vlog'a girdim arkadaşlar. Vlog, vlog söker mantığıyla. Sözler Köşkü'nde sohbet var. Ona doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Karanlık bir hava var İzmir'de. Epey yağmur olduğu için bulutlar da ciddi manada bir karanlık oluşturuyor. Yani yıldızlardan gelen bize ışığı ve ayı kestiği için her zamankinden daha karanlık bir hava var. Ama Allah'tan Osman gibi kardeşlerimiz var maşallah.
Cevat Kelle gibi oldum burada.
<laughs> Çift kamerada.
<laughs> İki telefon birden.
Yapacağız. Tarık Zambal kardeşimiz gelecek. Ceyhun gelecek. Burada böyle renkli güzel bir konuşma yapacağız.
Ceyhun geldi.
Ve Ceyhun gözüküyor.
Ceyhun.
İkinci derste yani bu adam yarın evli beyler bakın.
Allah.
Sesinde kalmadan kendi özgür iradeniz ile Sayın Esra Çubuk'u eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hazırsak söylüyorum.
<laughs>
İyi düşün.
Videolarla ilgili görüş ve önerileriniz varsa lütfen yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer henüz abone olmadıysanız da artık isterseniz bir abone olun yani.